Merhaba herkese. Bugün 12.12 meditasyon için uzanarak ya da oturarak avuç içleri gökyüzüne bakacak şekilde öncelikle niyetimizi yapıyoruz. Her şey niyetle başlıyor. Öncelikle neyi dönüştürmek istiyorsanız, hangi bilinçaltınızda duygu ve düşünceler dönüşmesini istiyorsanız ya da frekansların, enerjilerin, niyet ederek gözlerimizi kapatıyoruz. Avuç içleri gökyüzüne bakacak şekilde rahat bir pozisyonda duruyoruz. Şimdi zihnimizi bugünden itibaren tamamen dönüştürerek rahat bir şekilde gözlerimizi kapattık. Ve bilinç ve bilinçaltımızda bizi yoran, üzen hangi olay ve hadise varsa bunları dönüştürmeye de niyet edin. Şimdi manyetik alanımı güçlendirmeye, ayın ve güneşin enerjisini dengeye almaya başladım. Bu enerjinin bütün bedeninizde sizi sarıp sarmalamasına izin verin. Avuç içleriniz gökyüzüne bakacak şekilde ellerin şifa kanalı olduğunun bilinciyle bütün bir enerjinin parmaklarında, parmak uçlarından avuçlarınıza varıncaya kadar bu enerji şu anda dalga dalga büyüyor. Ve saç telleriniz, her bir saç teliniz aslında sizin şu ana kadar yaşamış olduğunuz her bir kaydınız. Bunları da dönüştürmeye başlıyoruz. Ve şimdi lütfen zihninizi yavaş yavaş akışa bırakın. Düşünce yok. Kaşlarınızı çatmıyorsunuz, serbest bırakıyorsunuz. Alın kası da serbest. Dişleri serbest bırakın, sıkmayın. Duyu organlarınız gayet açık. Algılarınız ve frekansınız yavaş yavaş yükseliyor. Avuç içlerinizde bu enerjiyi hissedin. Ve yavaş yavaş bütün bedeninize de bu enerjinin dağılmasına izin verin.
Dişleri serbest bıraktım. Çene kası serbest. Şimdi yavaş yavaş zihnimde beni meşgul eden bir şey var mı ona bakıyorum. Eğer varsa aklınıza gelen herhangi bir düşünce, bu negatifse, kızgınlıksa, öfke ise lütfen şimdi o bağları keselim. Onları özgür bırakalım. Bunlar sadece bize ağırlık veriyor. Bedenin, ruhun ve zihnin bir bütün halinde, aynı akışın içerisinde aynı şeyleri söylemesine izin ver. Ve şimdi yüksek benliğinle de iletişime geç. Şuur altından bilgileri aç kendine. Ve şimdi yavaş yavaş boğaz çakrasına doğru söyleyip de söyleyemediğin her kelime, her cümle, eril ya da dişil enerjiye söylemediklerin, içine attıkların, üzülmesin, kırılmasın diye içinde biriktirdiğin her ses frekansını özgür kıl. Affet ve onlarla enerji bağını sevgiyle kes. Burada affetmek çok önemli. Affetmek karşılıklıdır. Lütfen affettiğiniz her bir varlıkla siz de affedin onları. Onlar da sizi affederler. Af dileyin. Her şey karşılıklı alışverişi de burada af dileyerek kesmiş olursunuz. Şimdi boğaz çakramda tiroid hormonlarımı eğer bozmuşsam tiroid hormonlarımı dengeye getiriyorum. Hormonlarım dengede. Mutluluk hormonumu aktive ediyorum. Eğer burada bir korku, kaygı varsa onu da o frekansını sevgi frekansına dönüştürmeye niyet edin. Şimdi şu anda kocaman bir sevgi çemberinin içerisine giriyoruz. Pembe, mor ve yeşil ışıklar her bir varlık, her bir ruh alemindeki varlıkla el ele o sevgi çemberi içerisine gir ve zihninden başlayarak bilinç ve bilinçaltı, şuuraltı ve şuurüstü bütün bilgileriyle o sevgi çemberinin içerisindeki sevgi frekansıyla herkesle bağlantı içerisindesin. Bunun farkında ol. Ve zihninde seni yoran, üzen, kıran negatif tüm frekanslar, titreşimler ve enerjiler sevgiyle bırakılırken o çemberin içerisindeki her bir varlık aleminde O ışığı gör ve bütün bedeninde hissetmeni istiyorum. Sen de bir ışık gibi parlıyorsun ve onların alanının içerisindesin. Şimdi kolektif bilinçle o sevginin içerisindeki o frekansı yavaş yavaş bütün dünyaya yaymaya başladın. Bunu hisset. Bütün bedeninde hisset. Ayak tabanlarında, ellerinde, gözlerinde, zihninde, kalben, ruhen ve bedenen. Hisset ve yaşa. Ve şimdi o sevgi çemberinin içerisindeki bu frekans yavaş yavaş her bir varlıkla titreşim haline girdi. Sesleri duymaya çalış. Eğer bir görüntü, sembol akışı varsa onu gör. Ve yavaş yavaş yükseliyorsun. Bu üçüncü boyuttan çıkıyorsun. İyice yükseliyorsun. 963 Hz'e doğru çıktın. Şimdi o saf ışıkla temizlen ve arın. Bütün bedenini Yaradan'ın nurlarıyla yıkıyorsun. Her bir organındaki kayıtlar sevgiye dönüşüyor. Hücrelerinin yenileniyor. Kan değerlerin sağlıklı, bağışıklık sistemin günden güne daha da güçleniyor. Ve manyetik alanın gayet temiz ve güçlü. Hiçbir negatif enerjiler buraya, bu alana giremez. Şimdi o sevgi çemberini daha da büyütmeni istiyorum. Daha da büyüt. Dünya aleminden çıksın. Her bir gezegenle, her bir yıldızla uzayın boşluğuna kadar genişlet. Daha da büyüt. 11. boyuta çıkana kadar büyüt. Ve şimdi daha da yükseliyorsun. Bunu hisset. Bütün bedeninde hisset. Hissedebilirsin. Bırak sadece kendini akışa. Ve bu enerji büyüdükçe büyüyor. Şimdi sıfır başlangıç noktasına geliyoruz.
Anne karnındasın. Daha rahme düşmedin. Oluşumun aslında şu anda başlıyor. Geçmiş ve gelecek yok. Sadece an var. Anı hisset. Başlangıca döndün. Her bir ay şifalanıyor. Lütfen hisset bunu. Bebek halini gör. Her bir organın şifalansın, izin ver. Bağışıklık sistemin güçlensin, izin ver. Zihnindeki o korkuyu bırak, sevgiye dönüştür. Hala sevgi çemberin içerisindesin. Hala sevgi frekansına yayın yapan varlıklarla titreşim halindesin. Kapı açılıyor ve izin ver buna. Şimdi o kapıyı hep beraber açıyoruz. Hangi sembol akıyorsa onu bedenine, ruhuna ve zihnine sembolize et. Şimdi o kapıdan gir. Daha da büyüdü o çember. Parlak bir ışık haline geldi. Ve o kadar çok insan aslında tek oldu. Bir oldu. Şimdi daha da yükseliyorsun. Ve her bir yıldızın görevli bir melek olduğunun farkında ol. Hepsinin bir manyetik alana titreşimi ve frekansı var. Bütün evren konuşuyor. Farkında ol. Bu farkındalığın içerisinde bütün duyu organlarını daha da yükselt ve aç. Şimdi yavaş yavaş kendini bedenden ayır ve kendini gözlemle. Hangi duygunu ve düşünceni dönüştürmen gerekiyor? Hangi karakterini dönüştürmen gerekiyor? Kendinin gözlemcisi ol ve yavaş yavaş kapıdan içeri girdin.
Sen oradasın. Kendinle yüzleşme vakti geldi. Şimdi yapabilirsin. Bırakmak istediğin bağımlılıklarını, duygularını, üzüntülerini, korkularını, kaygılarını, öfkeni şimdi bırak. Dönüştürebilirsin. İzin ver. Ve şimdi yavaş yavaş başlangıca tekrar dönüyoruz. Geri sayarak yukarıdasın, aşağıya doğru yavaş yavaş iniyorsun. 11. boyuttan yavaş yavaş dünya alemine, 3. boyuta doğru yavaş yavaş yolculuğun devam ederken kendinle yüzleşerek, gözlemci olarak kaç yaşındaysan o yaşına doğru yaşadıklarını bırakarak, üzüntülerini, kederlerini, dertlerini bırakarak, geçmişi, geleceği bırakarak sadece anın içerisinde tekrar başlangıca dönüyoruz. Ve bu başlangıca geldiğin zaman bırakman gereken her neyse bıraktın ve özgürleştin. Bunu bütün bedeninde, ruhunda ve zihninde hisset. Avuç içlerinden akan enerjiyi sevgiyle karşıla ve manyetik alanını gitgide daha da güçlendir. Anne ve baba dengede, eril ve dişil enerji dengede. Bütün kapılar sana açıldı. Tek yapman gereken kendinle yüzleşmek. Sen kendinin aynasısın şu anda. Yansımanı gör ve aynanı parlat. Ve sevgi çemberindeki tüm insanlar sana destekçi şu anda. Her bir varlık sevgiyle seni karşılıyor. Ve şimdi yavaş yavaş 3. boyuta döndün. Bu dünya alemin içerisindesin. Burada sadece bir yolculuğun var. Bunun farkında ol. Ve bu yolculukta önüne çıkan her bir varlık senin aynanı, yansımanı sağlıyor. Bu farkındalığın içerisinde yavaş yavaş Ya Hay esmasıyla, sevgiyle gözlerini aç.
Şifa oldu, şifa oldu.